Merhaba dostum, hoş geldin. Bugünkü videoda sizlerle Amerika'da çocuğunuz oluyor ve bu süreç nasıl işliyor bununla ilgili konuşmak istiyorum. Dostum, yaklaşık iki ay önce bir oğlum oldu. Allah isteyen herkese nasip etsin. Gerçekten çok güzel bir duygu. Ben bildiğiniz üzere iki üç senedir Amerika'da yaşıyorum. Ve bildiğiniz gibi Amerika başka farklı bir ülke. Burada süreç nasıl işliyor? Bir de belki duymuşsunuzdur, duymayanlar için de söyleyeyim. Burada sigorta işleri bayağı meşakkatli, bayağı zor. Ayrıca çok pahalı hastaneler. Şimdi gelin baştan sona benim tecrübelerim nelerdir? Amerikan devletinin sizden istedikleri nelerdir? Bunlarla ilgili konuşmaya başlayalım. Dostlarım, öncelikle biz J bir olarak geldik. Yani stajyer vizesiyle geldik. Burada herhangi bir oturma iznimiz, yani ot- uzun sınırsız oturma iznimiz olmadan bir yıllık bir program ile geldik. Şimdi bu program ile geldik ve biz zaten Amerika'da kalmayı düşündüğümüz için vize türümüzü değiştirip işte oturma izni, kalıcı oturma iznine başvurmamız ilerleyen planlarda olduğu için biz zaten burada kalacaktık. Ee, onun haricinde işte bir çocuk yapmaya karar verdik ve biz aslında biraz da akıllılık edip burada sigortayı bildiğiniz üzere çalıştığınız şirketler otomatikman cover etmiyor. Sizin bir işe başlıyorsunuz. O işe başladıktan sonra sigorta şirketlerini arayıp veya iş yerinizin herhangi bir sigorta şirketiyle anlaşması varsa kendinize sağlık, sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Sonra siz kendiniz ödüyorsunuz paycheck'inizden ya da kredi kartınızdan. Türkiye'deki ile Amerika'daki sağlık sistemi çok farklı. Ee, şimdi gelelim doğum işine. Ee, biz çocuk yapmaya karar verdiğimiz zaman e, direkt biz sigorta şirketini aradık. Ve sigorta şirketiyle e, yaptığımız görüşmede sigorta, yani bu doğum sürecini baştan sona ve doğum gerçekten Amerika'da çok e, pahalı olabiliyor. E, eyaletten eyalete, hastaneden hastaneye doğum, yani mesela sezaryen oluyor, normal doğum, bunlardan hepsinden fark ediyor ama fiyatları şöyle genelleyebilirim size. Ortalama on beş yirmi bin dolardan başlayıp dört yüz bin beş yüz bin dolara kadar çıkabiliyor. Yani herhangi bir doğumla ilgili sizin kesinlikle elinize sigorta bulundurmanız gerekiyor. Şimdi biz nasıl yaptık? Biz karar verdiğimiz zaman sigorta şirketini aradık. Sigorta şirketi bize dedi ki, çok güzel bir trik verdi orada. Siz dedi hamile kalmadan önce sigortayı başlatmanız lazım. United Healthcare bu arada bizim başlattığımız. Hamile kaldıktan sonra sigortayı alır, alırsanız cover etmiyoruz dedi. Yani bu çok önemli. Sizin daha önceden sigortayı, yani benim bir arkadaşıma şöyle bir şey gelmişti başına. Onunla bir örnek vermek istiyorum. Daha e, akılınıza kalıcı olması açısından. Arkadaşımın sağlık sigortası yoktu. Hastalandı. Hastaneye gitti. Ve hastanede ona e, hastanede hastalandıktan sonra sigorta almaya çalıştı. Sigortayı aldı hatta ve tekrar doktoruna gitti. Sigorta şirketi dedi ki biz seni cover edemeyiz. Çünkü sen zaten daha önceden hastalanmışsın. Hastalandıktan sonra sigortanı almışsın. Yani burada ince bir çizgi var, çok önemli. Hamile kalmadan önce e, hatta onlar tarihler belli oluyor bildiğiniz üzere.
Onu sigortayı başlatmış olmanız gerekiyor. United Healthcare sağlık sigortası başlattık. Ortalama biz biraz full paketini aldık. Bunda paketleri bu arada değişiyor. Genelde en üsttekini almanızı tavsiye ederim. Bu arada değişiyor. elli dolardan beş yüz dolara kadar, bin dolara kadar sigortanın farklılıkları değişebiliyor. Biz biraz multi paket aldık ve bu iki yüz elli dolar civarında kampanyalı fiyatıydı. Aylık iki yüz elli dolar ödemeye başladık sağlık sigortamıza ve bizim ayrıca J bir'dayken küçük böyle hafif coverage yapan sağlık sigortamız da vardı. Ona, ona ekstra olaraktan bunu aldık hamilelik için. United Healthcare ile başladık. Ee, biz ödememize devam ettik. Sonra Allah nasip etti. Ee, hamilelik sürecine başladık. Normal kontrollerimize gittik. Bu kontrollere giderken hiç para vermiyorsunuz dostlarım. Sonra bizim J bir'ımız bitti. J bir'da otelde çalışabiliyoruz. Bilmeyen arkadaşlara hemen kısaca bir açıklamayayım. Ee, çalışma izniniz oluyor. Otelde çalışabiliyorsunuz. Bir senelik bir program stajyer olarak. Ama J bir bittikten sonra bizim dediğim gibi yasal kalıcı oturma iznine başvurduk. Bu süreçte çok uzun sürdüğü için biz statümüzü öğrenci olarak çevirdik. Şimdi öğrenciye çevirdiğiniz zaman da çalışma izniniz olmuyor. Ee, çalışma izniniz olmadığı zaman e zaten hem bu aylık iki yüz elli dolar hem doğumda çıkacak ekstra ve dediğim gibi bu arada bu iki yüz elli dolarlık ödediğiniz coverage doğum, tabii doğumda olan sizin maliyetiniz farklı. Doğumda nasıl bir maliyetle karşılaşacağınızı bilmiyorum. Normal doğum olursa, e, çok, e, maliyet olmayabiliyor ama sezaryana girerseniz yirmi otuz bin dolar olan normal doğum size, e, yetmiş seksen bin, yüz bin dolara kadar çıkabiliyor. O zaman da sizin sigorta şirketiniz yirmi beş otuz bin dolara normal doğuma kadar doğum için cover, ed-, cover ederim diyor. Eğer normal doğum olmaz, sezaryen olursa bu sefer size kırk elli bin dolarlık bir fatura bile gönder-, gönderme şansları var ki gönderiyorlar. O yüzden burada da bir ince çizgi var. Biz de bunu düşünerek, e, çalışan, aktif çalışan insanlar ikinci bir sigorta alıyor. Yani iki yüz elli artı başka bir sigorta alıyor ki bu doğum maliyetini minimuma indirmeye çalışıyor. Ama bizim şöyle bir avantajımız vardı. Dostlarım şimdi şöyle bir şey var Amerika'da. Medicare diye bir şey var. Bu devlet cover ediyor. Evet, belki de şimdi video izlerken zaten sormuşsunuzdur. Devlet cover etmiyor mu? Devlet şöyle cover ediyor. Biz öğrenciyken, bu arada öğrenci arkadaşlar da varsa F bir, F bir'lara Medicare veriyor. Medicare çıkıyor. Biz F bir olduğumuz için ve çalışma iznimiz olmadığı için devlete başvuru yapabildik. Ve devlet başvurumuzu sağ olsun kabul etti. E, Medicare'de sizin, ama bu arada ilk sigortamız United Healthcare demiştim ya, onu elinizde tutmanız gerekiyor. United Healthcare'ı elinizde tuttuktan sonra onu iki yüz elli dolar ödemeye devam edeceksiniz ama biz size secondary olarak, yani ikinci bir sigorta olarak Medic-, medical vereceğiz, Medicare vereceğiz. O da, e, bizim doğumla ilgili olan ekstra her şeyimizi ilk şey, ilk sigortamız cover etmezse ikincisi cover edecek. Yani bizim bu süreçte cebimizden bir dolar bile para çıkmayacaktı. Ama eğer C F, J bir'dayken eşim de ben de otelde çalışıyorduk ve gelirlerimiz orta düzeydeydi, fena değildi. Eğer siz J bir'e devam etseydiniz, bu şekilde kazancınız olsaydı bize medical, e, devletin herhangi bir sigorta vermeyeceğini de söyledi oradaki görevli. E, Allah'tan, e, öğrenci statüsündeydik ve bu, buna hak kazandık, aldık.
Evet, bu şekilde öğrenci arkadaşlar ve sadece öğrenci olmanız gerekmiyor. Çalışıyorsanız ve devletin, her eyaletin, bu arada dostlarım Amerika çok büyük bir yer. Her eyaletin maaş sistemi, gelir sistemi, yani kuralları bile farklı. O yüzden bulunduğunuz eyalette bu işlemi araştırmanız gerekiyor. Biz Virginia'daydık. Ee, evet, siz bu e, coverage'ı çalışıyorken de alabiliyorsunuz medical, Medicare, devletin verdiği insurance'ı. Ama belirli bir kota var. Bu kotanın maaşınızın bu kotanın altında oluyor olması. Mesela düşük bir ücret alıyor olmanız lazım ve bunu e, ödeyememiş olmanız gerekiyor. O, o süreçte de devlet size yardımcı olabiliyor. Onun belirlediği bir sınır var. Atıyorum yıllık otuz bin doların aşağısında alıyorsanız size de medical ücretsiz devletin verdiği desteği sunabiliyor. Bunları dediğim gibi eyaletten eyalete bulunduğunuz yerde araştırmanız gerekiyor. Biz aldık. Bu şekilde süreç devam etti. Kontrollere gittik. Arada bir şöyle de gıcıklıklar oluyor. Onu da söylemeden yapamayacağım. Çünkü burada sigorta işlemleri çok çok geniş dostlarım. Yani yok bir şeyi e, karşılıyor, bir şeyi karşılamıyor, bir ilacı karşılıyor, bir kontrolü karşılamıyor. Bu tarz şeyler var. Arada bir böyle sizin evinize fatura gelebilir üç yüz dört yüz dolarlık. Sizden ek belgeler istiyor insurance'le, yani sigortanızla ilgili. Ee, hastaneyi arayıp sigorta bilgilerinizi ya da sigorta şirketini arayıp birkaç tane bilgi vererek bu hesabı sıfırlayabiliyorsunuz. Evinize eğer iki yüz üç yüz dolarlık bir e, fatura gelirse bununla ilgili de e, şaşırmayın ama e, faturayı kenara da atmayın. Kesinlikle arayın ki onu sıfırlasınlar. İleride bu kredi skorunuza da yansır eğer bu faturayı, bu faturayı ödemediğiniz düşünülürse. Evet, onu da bilgisini verdikten sonra işte kontrollerimize devam ettik. Doğum yaklaştı. Doğuma girdik. Ee, oğlumuz oldu. Oğlumuz olduktan sonra hastanede bizim cebimizden gerçekten hiç para çıkmadı. Ee, sadece birth certification ile ilgili on iki dolar para verdik. Ama dediğim gibi bizim iki insurance'ımız vardı. Bunu unutmayın. United Healthcare aylık iki yüz elli dolar verdiğimiz kendimiz. Bir de bize çalışmadığımız için, öğrenci statüsünde para kazanamadığımız için devletin verdiği Medicare. Ee, Medical'da hepsini kabul ediyordu. Ee, geriye kalanın, ilk insurance'ımızın kabul etmediğinin. Ee, bu şekilde hastaneden e, para vermeden çıktık. Ee, bu şekilde ama çocuğunuz doğar doğmaz e, eğer medical aldıysanız, devletin sigortasından aldıysanız onu hemen aramanız gerekiyor ve çocuğu kaydettirmeniz gerekiyor. Çünkü çocuğa bir hafta sonra tekrar kontrole gidiyorsunuz ve kontrole gittiğiniz zaman artık o çocuk da bir birey. Sizden o bir muayene için bin dolar bile fatura gönderebilirler. Hemen sizin eğer devletten sigorta almıyorsanız çocuk için sigorta yaptırmanız gerekiyor veya devletten sigorta hakkınız varsa hemen arayıp çocuğu kaydettirmeniz gerekiyor.
Ee, süreç bu şekildeydi. E, vatandaşlık konusuna biraz daha değineceğim. Yani çocuk yapmak e, evet e, rahat ama sigortalarla kesinlikle biraz içli dışlı olup bu işi araştırmanız gerekiyor. E, çocuğunuz doğdu, hastane sizden e, bazı bilgiler alıyor ve size birth certification'ı evinize postalıyor. Evet, yani doğum belgesi. Bu birth certification çocuğunuzun Amerika'daki kimliği bir nevi. E, buranın vatandaşı olduğunu, direkt burada doğduğunu ve direkt zaten vatandaş hakkı oluyor onun. Hatta tek Amerikan vatandaşı hakkı oluyor. Ben Türk konsolosluğuna sordum. Çocuğumuzu da e, oraya Türk vatandaşlığı da yapmak istedik. Ve çifte vatandaşlık belgesi dolduruyorsunuz. Yani ilk, ilk vatandaşlık yeri Amerika. Bu birth certification, doğum belgesi ile gidip siz ona kimlik de çıkarabiliyorsunuz D M V'lerden. Veya işte e, pasaport başvurusu yapabiliyorsunuz. E, artık o kesinlikle buranın vatandaşı. Onu da vurgulayalım. Evet, burada Amerika sınırları içinde doğan çocuk kesinlikle buranın vatandaşı oluyor. Birth certification'ınız da elimde, elimizde. Sadece bunun için de ekstra bir on iki dolarlık bir ücret talep ediyor sizden e, hastane ya da hastaneye göre değişir. Onun haricinde eğer dediğim sigorta steplerini yaparsanız cebinizden hiçbir şekilde para çıkmıyor. Ama sadece tek sigorta alırsanız belki doğumun sonunda size beş bin dolarlık, üç bin dolarlık, on bin dolarlık, dediğim gibi eyaletten eyalete, hastaneden hastaneye değişiyor. Bu şekilde bir fatura da gönderebiliyorlar. Ee, bizim tecrübelerimiz böyleydi. Yani çocuk yapacaksanız kesinlikle sigorta işlemlerinize biraz kafa yorun, biraz araştırın, ilgilenin. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın dostum.